Arkadaşlar selam. Bugün girdim parkur oyununa girdim. Dün girmiştim. Oyun böyle değildi. Galiba oyunu birisi hacklemiş. Şuna bakın. Oha. Her yerde yerlerde menfez. Bilmiyorum oyunun yapımcısı mı böyle yaptı, yoksa oyunu birisi mi hackledi? Çok korkuyorum hesabıma bir şey olur diye. Arkadaşlar şu an bakın. Aslında buralar böyle değil arkadaşlar. Dün oynadığımda her yer bembeyazıydı. Her yer bembeyazıydı. Hem de çok güzeldi her yer. Yani böyle değildi her yer. Çok güzeldi her yer. Ama birdenbire böyle bir şey oldu. Bunu bilen birisi varsa bana bir şey söylesin. Oyundan ben şimdi çıkacağım, hesabıma bir şey olur diye. Şimdilik bay bay. Ben çıktım.